Şu endometriyumu. Şu şey. Normal doğum yaptım.
Sezaryen hocam.
Merhabalar, ben operatör doktor Hanife Rana Dural. Yalova Devlet Hastanesi'nde görev yapıyorum. Ben depremden yaklaşık bir iki hafta sonra falan Pazarcık Devlet Hastanesi'ne gittim. Açıkçası çok etkileyiciydi. Nasıl anlatılır bilmiyorum ama oradaki hastaların bize olan ihtiyacını, oradaki insanların günlerce çadırda kalmasını, insanların o kadar öyle bir durumda bile gerçekten bize minnet duyup bunu bize hissettirmeleri çok etkileyiciydi. Olabildiğince hastaya, gebeye bakıp muayene etmeye çalıştım. Umarım e, elim birilerine dokunmuştur. Çok etkileyici, çok güzel bir dönemdi benim için. Çok güzel bir tecrübeydi. Yaklaşık iki hafta kaldım. E, o dönem ilk başta gittiğim için henüz konteyner falan gelmemişti. Ya hastanede kalıyorduk ama o da her an deprem olabilir. Bir an sallanarak uyanabiliyorsunuz. Ya da çadırlar vardı. Çadırlarda kalabiliyorduk. Hava oldukça soğuktu ama e, bir şekilde idare ettik. Yedinci gebeliği olan bir hastaya doğum yaptırdık. Ee, yani o bebeği gördükten sonra bu kadar depremde insanların ölmesine rağmen yeni canların tekrar dünyaya gelmesi çok etkileyiciydi bence. Birileri evet öldü, belki onun yakınları şu an hayatta yok ama e, yeni bir can tekrar o deprem bölgesinde bölgeye geldi ve ben de buna şahit oldum. Çok etkileyici bir andı bence. Tabii ki duş almak çok insani bir ihtiyaç ama bazen gerçekten onun bile ne kadar kıymetli olduğunu anlıyorsunuz. Deprem olduğuna çok korkmuştum. Ben daha önce doksan dokuz depremini gördüm, çocuktum. Ama orada o an yaşayınca o sesi ve tekrar bir deprem oldu. Yaklaşık beş nokta bir gibi bir şiddette ben orada çalışırken. Yani o insanların ne yaşadığını gerçekten az çok tahmin edebiliyorum. Belki o kadar yüksek bir şiddette bir şey yaşamadım ama o an çok çaresizdik ama herkes bir aradaydı. Yani hep birlikte, ben oraya yeni gitmeme rağmen kendimi çok onlara dahil hissettim. Çok birlikte hissettim. Çok etkileyiciydi. Hala oradan bir sekreter hanımla görüşüyorum. Benim yanıma yolluklar yapmıştı, göndermişti. Şimdi hala mesajlaşıyoruz. İnşallah gebe kalacak. Belki onu da ben takip edeceğim. Şöyle bir yıl geçti. Ben de söylediğim sekretere Esra'ya yazdım. Nasılsınız, bir şeye ihtiyacınız var mı, her şey yolunda mı diye. Depremin ilk yılında bir yıl olduğu için şu an zaten söylemişlerdi.
E, Evler yapılmış ve teslim edilmiş. Yavaş yavaş yerleşmeye başlıyorlarmış. Çok sevindim tabii böyle olduğunu duyunca. Tabii ki kendi evleri gibi, kendi sıcak yuvaları gibi olmaz ama çadırdansa şu an en azından bir dört duvar arasında olmaları, daha sıcak ve daha güvenli olmaları beni de çok sevindirdi, çok mutlu oldum. Açıkçası çok hızlı organize olduk bence. Ee, görevlendirme çıktı ve bir gün sonra direkt uçak bileti, işte oraya bütün transport ayarlanmıştı. Hızlı bir şekilde hiç havaalanında falan beklemeden direkt bizim için, sadece sağlıkçılar için yani sadece bizim için uçak kalktı ve direkt e, Maraş'a gittik. E, sonrasında orada da bizi karşılayan bir ekip vardı. Oradakiler gerçekten o hastanede çalışanlar ve görev yapanlar bizi çok güzel karşıladılar. Bütün e, sağlık personelleri, hemşireler, A T T'ler, e, ebeler, herkes çok güzel bir ruhla çalıştı.